Bu dominoya bir büyük anne lütfen.
Aa!
Ay hay aksi.
Şimdi ikiniz de dinleyin. Bana sorun çıkartmanızı istemiyorum.
Neden bahsettiğini anlamadım.
Ah, olacak şey mi bu? Of!
Bu koltuk boş mu canım?
Oh, tamamen senin.
Nereye gidiyorsun tatlım?
Aa, müzeye gidiyorum.
Aa, 19 numaraya binmeliydin tatlım. Onunla daha hızlı ulaşırdın. Hayır Janet, hızlı giden 21. Aa, sen neden bahsettiğini bilmiyorsun.
Aslında bu otobüse binmemin sebebi şoförünün gizli aşkım olması.
Aa, öyle mi? Sence de biraz tüylü değil mi?
Bence değil.
Aa, pekala, harika. Evlenirseniz bebek otobüsleriniz olabilir. Ona haber vereyim.
Olmaz. Bunu söylemeye hazır değilim.
Ama söylemelisin. Durağına da geldik sayılır.
Of, yok artık.
Ona söyleyeceğim. Sadece biraz daha zaman lazım.
Ah, istersen otobüsü senin için yavaşlatabiliriz. Alo.
Merhaba, ben bir yer ayırtmak istiyordum.
Adınız?
Romeo, ne demiştim?
McFlourish.
McFlourish, tabii ya.
Tamam, harika. Sonra görüşürüz. Bir de bu. Merhaba. Yer ayırtmış mıydınız?
Evet, McFlourish.
Aa, evet. Şu taraftan lütfen.
Nihayet.
İyi hallettin Romeo.
Elbette seni kasabanın en şık restoranına getirdim.
Fırında fasulye.
Ay!
Oh, yok artık.
Henüz değil Şef Bingo. Daha öpüş yapmadılar mı? Hayır, henüz yapmadılar. Gerçekten çok üzgünüm. İşe yeni başladı. Şimdi bunlar menüleriniz. Ayrıca çatal ve kaşıklarınız da var.
Sana şık bir yer demiştim.
Şimdi siparişiniz nedir?
Spesiyeliniz nedir acaba?
Emin değilim. Şefe bir danışayım. Hey şef! Ne? Spesiyelimiz neydi? Neyimiz? Spesiyelimiz! Neyimiz dedin? Meyve.
Ha, çok kolaymış. Meyve.
O bir yılan.
Aa, uzak dur benden.
Mızrak. Balık.
Mızrak. Aa.
Sorun değil. Balık.
Aa, anladım. Havuç.
Evet, anladın. Bak neler yapıyor.
Huş.
Ateş. Aa, yetişkin.
Ha? Ay, popom yanıyor. Söndür, söndür, söndür. Aa. Balık.
Evet.
Balık.
Balık.
Pişir pişir pişir.
Tabak.
Sağ ol. Biraz pancar al.
Aa, teşekkür ederim. Peki muz?
Aa, salatayı unutma.
Aa, harika salatalar.
Bu çok lezzetli Bingo. Teşekkür ederim.
Aa, yeşillik.
<laughs>
Hayır tatlım, biz karta bakmıyoruz. Bluey onu bize canlandıracak.
Sonra tahmin ediyoruz. Oo. Tamam, hazır mısınız? Hazırız.
Hazırız.
Kartal. Hayır.
Bu bir fırça hindisi.
İbis. Sincap. Hayır.
Turna.
Tavuk.
Peki sence Sox?
Ördek. Evet.
Yaşasın.
Yaşasın.
Aferin sana Bingo.
Harika. Sıra bende. Ben de denemek istiyorum. Hayır, sıra bende.
Bence bir kere daha izlemelisin tatlım.
Tamam büyük anne.
Hadi Bingo, bir kart seç.
<laughs> Oo, bu iyi bir kart. Hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Evet.
Halka.
Çörek. Hayır.
Güneş.
Sincap. Tavuk. Hayır. Aa, bir dansçı. Yaklaştın.
Sen ne düşünüyorsun Sox?
Tavuk. Buldum. Bu balerin. Evet.
<clears throat>
Neden balina sesi çıkarmayı bıraktın ki? Evet.
Oh, balina şu an biraz sessizleşmişti ondan.
Hayır, bırakma. Çok eğlenceli. Anne, babam neden balina sesi çıkarmıyor?
Durun tahmin edeyim. Bu muazzam balina çevredeki başka bir baba balinanın önünde komik sesler çıkarmaktan utanıyor olabilir mi acaba?
Aa, ama bu çok saçma.
Aa, bu kesinlikle çok saçma.
Aa, yapma yapma.
Tamam, balinanın kendini hazır hissettiğinde cesur olacağından eminim. Her neyse, korsanlar balinanın midesinde mahsur kalmışlar ve onları kurtaracak kimseleri yokmuş.
Mahvolduk. Aa, bir dakika durun. Onun midesinden nasıl kurtulacağımızı biliyorum.
Aa, ama korsanlar deniz feneri bekçisini duyamamışlar. İkisi de aşırı gürültücü balinanın içinde mahsur kalmış durumdaymış.
Aa, çok eğleniyorum. Ne güzel oldu bu
Oh hayır, her tarafta birileri var.
Bunu oynayalım.
Çok güzelmiş Bandit.
Burada mesele sen değilsin. Ne yapıp edip peri sihrini bozman gerek.
Tamam, önce bir şey yapmalıyım.
Çok uslular bugün.
Hey donmuş Bingo. Şu ana kadar duygularını incittiysem çok üzgünüm yavrum. Babam bunu yaptığında kendini çok kötü hissetmişsindir. Sadece seni sevdiğimi bil evlat ve hayatta senin için her şeyi yaparım. Tamam, hadi yapalım şunu.
Evet. Hadi.
Huu.
<laughs> Oh evet.
Hadi baba.
Bunu başarabilirsin.
Ben dansın kralıyım.
İşe yarıyor.
Dans etmeye devam et.
Durma, sakın durma.
İstediğiniz bu muydu periler?
Bakın, eli açıldı.
Eğleniyor musunuz periler?
Aa, aa.
Bingo!
Bingo!
Evet!
İşte! Baba!
<gasps> Koltuğum, neler oluyor burada böyle? Aa, Şan dönmüş.
Anne bizi hiç dinlemiyor.
Ah, öyle mi? Şan, otur.
Vay canına.
Uslu Şan.
Peki bunu nasıl yaptın?
Sakin ve kontrollü davrandım. O basit bir canlı, bunu unutmayın.
<laughs>
Şan.
<laughs> Bunu yapmamalıydın Şahan.
Şan, bu kesinlikle kabul edilmez bir davranış.
Vay canına, bu deve kuşu evcilleştirilemiyor.
Onun neye ihtiyacı var biliyor musunuz?
Neye?
Evet, ne?
Yürüyüşe.
Evet, yürüyüş. <laughs>
Yaktın beni.
Unutma Bluey, sakin ve kontrollü olun.
Sakin ve kontrollü. Tamam. <laughs> Şila, bu bir otobüs değil.
Olamaz. İşte menüleriniz.
Evet, baştan söyleyeyim. Bence karar vermemiz çok uzun sürecek.
Sürmeyecek.
Oo, bu çok güzel görünüyor canım. Aa! Hindistan cevizinin içinde su olur. Şila orada ne yapıyorsun? Bırakın bizi. Hayır. Bırakın bizi. <laughs> Aha, biz daha bitirmedik ki.
Aa, restoranım. Bluey.
Patates kızartması dükkanına gidebiliriz. Hadi aile. Patates.
Patates! Patates kızartmalarınız burada. Aa, merhaba. Patates ister misiniz? Hey!
Patates kızartması.
Oho, tamam tamam. Lütfen hanımefendi dükkanımı sallamayın.
Patates kızartması alabilir miyiz? Ve hiç acele etmeyin.
Arkadaşınızın uyuması gerekiyor galiba.
Aa, hayır, o iyi.
Bunun için $4 lütfen.
Ah, ona para verirsek oyun biter. Peki ne yapacaksın canım? Buldum. Koş Şila. Tamam. Bırak, bırak. Aa, varsayalım bunlar kuyruklarımız. Evet, kertenkele olabiliriz. Kertenkeleler bunu yapar. Varsayalım sinekler var. Evet, sana nasıl yakalayacağını öğretebilirim. Çünkü anne kertenkeleyim.
Tuttun mu? Tuttun mu?
Evet, üzgünüm.
Ah tatlım, tuttun sanıyordum.
Üzgünüm dedim ya.
Ah, çatlattın işte.
Kılavuzdaki köpek bu yüzden altına mukavva koy diyor işte.
Pekala. Elbette, benim hatam.
Aa! Çabuk Bingo, kertenkeleler yüzemez. Yine balık olduğumuzu varsayalım mı? Hayır, bunu yapmıştık.
Tamam tamam, bırak şöyle.
Çekil yoldan karton.
Oo, varsayalım bu bir yanardağ. Biz de dinozor alabilir miyiz? Evet, T-Rex'ler. Ve ben anne T-Rex'im. Bebek arabasını bagaja koymamı ister misiniz?
Evet, lütfen.
Neler oluyor?
Hemen geliyorum efendim. İsterseniz çıkıp bacaklarınızı esnetin.
Bunun için hiç zamanım yok.
Hadi çekilin, hadi. Ben zengin bir kadınım.
İnanamıyorum. Olamaz. Ah!
Nereye hanımefendi? Tak.
Millicent'ı Köstek diyarına götürüyorum.
Anlaşıldı.
Hey durun. Önce havaalanına gideceğimizi sanıyordum.
Millicent kesinlikle geç kalamaz.
Tamam.
Sorun değil, zaten yol üzerindedir. Navigasyona soralım.
Ah işte başlıyoruz.
Bip, Navi, bizi Köstek diyarına götürür müsün lütfen?
Tamam. Köstek diyarına en kısa yol hesaplanıyor. Hı hı. Bu yolda 500 metre düz devam edin lütfen.
Sağ ol Navi. Navi bizi şimdi şıp diye götürür.
Evet, ben de öyle umuyorum.
Bip bip.
Ah, hayır, galiba Millicent'ı araba tuttu.
Lütfen koltuklarıma kusmasın.
Aç mısınız Bay Kutup Ayısı? Oh!
Sıradaki durak veteriner.
Teşekkür ederim.
Tren kalkıyor.
Günaydın Çeriz.
Günaydın Doktor Glenda. Bugün çok yoğun bir gün. Bir hasta kaplan ve 6 hasta kokarcamız var. Ah ne kalabalık. Oh, bir de huysuz kutup ayısı.
Aa, sadece şurasından gıdıklaman gerekiyor. Gıdı gıdı. Gördün mü?
Ah sen olmasan ne yapardık Glenda?
Tren geliyor.
Oh. Çalış çalış çalış. Yarın görüşürüz.
Hoşça kal Glenda.
Hop.
Tren kalkıyor. Sıradaki durak kreş.
Teşekkür ederim.
Papi, annen geldi. Bugün harika bir gün geçirmiş.
Aa, işte benim uslu kızım.
Tren geliyor.
Teşekkür ederim.
Tren kalkıyor.
Uyu uyu uyu. Ha. Günaydın Babi. İşe gitme zamanı. Hoşça kal kocacığım. <laughs> Koca mavi maymun. Bu yıl çapkınları her şeyin komik olduğunu düşünüyor.
Oo, şu küçük tatlı şeylere bak Kardelen. Kardelen?
Kardelen sarılmak istiyor.
Kardelen! O kocaman goril Kardelen'i yakalamış.
Kardelen maymuna sarılıyor. Yetti artık. Endişelenmeyin. Bu işi hemen çözeceğim ben.
Oo, çözerken dikkatli olursun değil mi?
Böyle davranması yasak ve maymun kurallarına aykırı.
Lütfen dikkatli ol canım Kardelenim.
Hani yürürken toparlaman gerek. Aa, evet. Sıradaki hasta lütfen. O benim. Toparla. Şikayetiniz nedir öğrenebilir miyim? Dizini çarpmış doktor. Aa, sadece o kadar mı? Evet, o kadar. Tamam. Dizinizi hemencecik iyileştiririz.
Ah, doktorla görüşmem lazım. Ah, kafamda kocaman bir timsah var.
Aa, olamaz. Bu çok ciddi bir sorun. Merak etmeyin.
Ah.
Hemencecik hallederiz. Etna, randevularımı ertele. Aa, çok üzgünüm canım. Lütfen biraz oturun. Doktorun işi uzun sürmez. Hayır, çok uzun sürecek. Aa, tamam. Sadece ağzını açmaya çalışıyorum. Bu batabilir ama sadece birazcık. Bu şey çok kurnaz.
Dikkat et doktor.
Akşam yemeği için fasulye almayı unutma sakın Rita.
O dediğin neydi Janet?
Ama dükkan kapalı Rita.
Anlamadım.
Şu an dükkan kapalı dedim.
Sen ona aldırış etme. Sadece haşlanmış fasulye arıyor.
Hey!
Fasulyeler nerede?
Bakın sanırım en iyisi... Oh.
Piyu.
Janet uyan.
Ah, nine şekerlemesi yapıyordum.
Hiç haşlanmış fasulye bulamadım.
Orada ne var acaba?
Aa, hiçbir şey tatlım.
Hey, fasulyelerin parasını ödemek zorundasınız.
Kaç Rita.
<laughs> Fasulyelerime basıp düştüm.
Bingo, oyunu düzgün oynamalısın. Sadece büyük annelerin yapacağı şeyleri yapabilirsin. Ve büyük anneler kıvırmaz.
Kıvırırlar.
Anne, kim haklı, ben mi Bingo mu?
Aa, gidip babanıza sorun.
Aa, evet.
Aa, evet. Nereye gittiler? İşte buradasın. Deniz ayısı.
Oh.
Nerede bu aslanlar?
Bir pazar sabahı Brisbane kıyısında yürüyüşe çıktım ve şanse... O da neydi? Sen misin Lucky? Aa, bir şey yok galiba. Aa! Aa! Bayan Hiller, bu nedir pek anlamadım ben.
Papağan! Tavşan! Poli kraker istiyor. İkiniz de hemen eve dönün bakayım. Kusura bakma Lucky'nin babası.
Önemli değil Bluey. Benim daha dikkatli olmam gerekirdi.
Hepiniz şurada durun bakayım. Buraya kadar. Biraz terbiye öğrenmeniz gerek. Ay, baba deniz ayısı. Böyle şeyler yapma sakın. Floppy burada da yok. Tamam. Biz buraya gelmeden önce kanepeye geri dönmüştüm. Babamın siparişini almak için. Günaydın sayın müşteri. Kahvaltı olarak ne alırdınız?
Bir yumurta lütfen.
Nasıl isterseniz. Çok uzun sürmez.
Bir dakika. Normal bir yumurta değil. Bir tavuk faresi yumurtası istiyorum.
Tavuk faresi de ne?
Bir tavukla bir farenin karışımı bir şey.
Tamam. Ben şefle bir konuşayım.
Acele etme.
Aa.
Çok üzgünüm Bingo. Burayı zaten aramıştık ve saat geç oluyor. Floppy'yi arama işini yarına bırakmalıyız.
Aa, Floppy sonsuza kadar gitti. Endişelenme Bingo. Kesin bir yerlerde saklanıyordur şimdi. Saklanıyor mudur? Aa, onun nerede olduğunu biliyorum. Onun nerede olduğunu biliyorum. Nerede? Floppy!
Oh dostum Honey Horse. Bu doğru mu hiç emin değilim. Oh olamaz. Ne kaba adamlar.
Olamaz, ne kaba adamlar.
Beni taklit etmeyi kesin hemen.
Beni taklit etmeyi kesin hemen.
Ah şapşal teriyerler.
Erkekler güçlüdür. King Kong gibi. Kızlar zayıftır. Bir sinek gibi. <laughs> Hop.
Chloe, bir dakikalığına prenses olayım. Bir fikrim var.
Tamam.
Kızlar güçlüdür. King Kong gibi. Erkekler zayıftır. Bir sinek gibi.
Bizi yendiniz prensesimiz.
İhtiyacınız olursa her zaman buradayız. Çok teşekkür ederim. İşte geldik. Burası benim büyüdüğüm güzel çiftlik. İyi kalpli kraliçenin bebekleri için bir sürü yiyecek vardır burada. Olamaz, hepsi gitmiş.